Duyuyorsunuz bazı insanlarda namus, iffet, şeref.
Dahili uydu alıcılarında şu an ekleme yapacağız. En başa gelelim. Kurulum. Genelde 4.0'dır şifre. Transponder listesi.
Hayır.
Burada ekleme yapacağız kırmızıya basıp.
Ona küfür etmem. Ama sen onun babasına, annesine küfür ettin. O da senin babana, annene küfür etti.
12
Buna hakkımız yok. Kimse babasını, annesini kirletemez.
084
Başkasının babasına, namusuna, iffetine küfreden kendini kirletmiş oluyor.
13 750 diyeceğiz.
Onun için bu gecelerde bunların kararlarını verelim. Bakın bir fırsat gecesi ve bir fırsat zamanı, evdesiniz, Allah'la berabersiniz.
Horizontal yazıyoruz. Yani H, dikey. Size dikey diyebilir, yatay diyebilir.
Tövbe edin, istiğfar edin günahlardan.
Hop diyoruz.
Hepimizin günahı var.
Ben de şu an listede var. Listenin şu an en altında. Maviye basıyoruz. Ve arama diyeceğiz. Şu an 4 kanalımız harici uydu alıcılarından geldi. Şu an kaydediyorum. Bu verdiğimiz rakamlar paket rakamıdır. TürkSat frekansını televizyonlarınızda güncelleyip ekleyebilirsiniz.
Gece saat 24'ten
Şu an harici uydu alıcılarımız. Şu an kurulumunu yaptığım Bestto cihazlarımızdan biri. İyi seyirler, kolay gelsin.